Uçtum.
Aa, Baturay! Kafalı. Havada vurdun bana. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni GTA haritalar bölümündeyiz. Daha çok istiyorsanız beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın ve sağ alttaki butona basarak da <laughs> kanala abone olabilirsiniz ve önce çıkan önceki butona basarak da bir önceki bölüme gidebilirsiniz. Hadi ben hemen başlat. Ah.
Başladım kanka.
Şu müziği kapat da.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Izleyelim, hoş geldiniz.
Aa, benim papyonum çıktı, kask geldi.
Oo, bunu hatırlıyorum.
Pardon, kuşum çıktı. Kuşum uçtu.
Benim de maymunum kaçtı.
Kuşum uçtu.
<laughs> Maymunum kaçtı.
Kuşum aydın.
Kuşum uçtu namık. He?
Aa, Baturay önde.
Kimin?
Kuşum aydın.
Mervan takımız takım.
Ben kimin? Tamam.
Oh yeah.
Enes takımız Enes.
Boost alamadım.
Tamam, tabii ki.
Hayır bir dakika, ciddi diyorum, onlar takım oldu.
Aa!
Tabii ki.
Lan!
Oha oğlum, ne oldu lan orada? İkisi de değişik şekillerde uçtular.
Lan!
Kanka motordan düştüler.
Ben de uçtum.
Aa, Baturay!
<laughs> Kendi öldü.
Am kafa. Am kafalı, ben sana saldırmamıştım. Yanlışlıkla oldu.
Ben de sana saldırmadım zaten, <laughs> motordan düştüm.
Havada vurdun bana. <laughs> Am kafalı.
<laughs>
Bilerek yapıyoruz.
Geliyorlar, geliyorlar, beni izliyorlar.
Adam hiç inanmamış ki.
Allah, ben de mi düştüm motordan?
Aa!
Oho, tam zamanında patlattım.
Abi buguna başlıyorum ha. Rampa bug'u var.
Tam zamanında. Aa, ben seni patlatarak öldürmedim mi?
Rampa bug'ı var.
Lan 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 ne oluyor?
Abi
Hocam rampa bug'ına var ya. Bak yine rampa bug oldu.
Yalan, yalan, yalan.
abi motor
Adam tur bindirdi ya.
Aa, ben ikinciyim.
Şu kim? Şu tepedeki kim?
Baturay neredesin?
arkada kaldım ya, motordan düşüyorum gerizekalı gibi.
Aa, ben birinciyim.
Hocam ben de bug olup duruyor.
Benim elimde o şey
Ben birinciyim. İki turmuş bu. Vay amık, ne kadar proyum. Mervan. <laughs> Aha, Mervan'ın eline verdim.
Enes ya. Neden Enes?
Abi süperim ya. Aa!
Neden?
Bu playlistin birincileri benim.
3 tur lan.
Nasıl üçtü? İki tur değil mi?
3 tur mu?
3 tur 3 3.
Aa, ya Enes ya. <laughs>
Bütün bombalarıma bastı yazık çocuk. <laughs>
Şu kim?
Enes ben de buradayım Enes.
Mervan sen. Aa, Baturay.
Aa, üç turmuş.
Ananı. Enes sen kafanı sikeyim.
Ne yapayım oğlum? Silah yok beyler, gene
Abi alamadım.
Checkpoint'i vermedi.
bomba. <laughs> Abi checkpoint almadım.
Bana da vermedi abi.
Hala baştalar amına koyayım.
Son anda kurtuldum lan Enes.
<laughs> Herkesi vurmuşum.
Allah kahretsin, motordan düştüm.
Beyler gelin. Gelin be.
Allah belanı versin.
Mervan. <laughs>
Maymun kalk maymun.
Enes Allah belanı versin.
Ben çarpacaktım amına.
Kim bu geliyor? Uğur geldi. Selam.
<laughs>
Allah belasını gerizekalı aptal.
<laughs> Ya motordan
Sen bilerek
Beyler ben size,
düştüm.
patlattın lan.
ben yanlışlıkla kanka.
Motordan düştüm.
Seni amına koydum.
Aa, gene motordan atladım. Sikeceğim ya.
Aa, kim patladı lan?
Ana, ben checkpoint almamışım.
Senin yüzünden <laughs> sonuncu oldum aptal.
Neyse neyse, her türlü birinciyim ama. Her türlü birinciyim ama <laughs> hala gelememişler.
Baturay selam, ne haber?
<laughs>
İyi, senden ne haber?
İyi.
Şunu da alayım da ha.
Bak yine proximity koymuş.
Beyler neredesiniz?
Her şeyi
Her yere
Abi
koymuş.
koymuş. Aa.
Hayır! Ya Mervan'a denk geldi.
ben çok iyi mi bitirdim? Siz hala yapamamışsınız çünkü.
Motordan uçtum ya. Erman sana nah çektim,
Aynen aynen.
Bitirdim ben.
gördün mü? Aa Enes öldü.
<laughs>
Ömer.
Aa, kimi öldürdüm? Birini öldürdüm.
Ben bitirdim beyler. Siz çok low'sunuz.
Yine mi sana geldi?
Uğur neden?
Baturay daha fazla olmuş ama. Ne yaptım lan ben?
Tamam yanlışlıkla patlatmak nedir lan? Hem sağ klik yapacaksın, nişan alacaksın, sonra bir de G'ye mi basacaksın?
Kanka bak Uğur'a atıyordum. Uğur'a atıyordum. Kanka Uğur'a <laughs> atıyordum. Sen geldin patladın.
Sen ölüsün.
Sus lan am.
Beyler takımız değil mi?
Takımız Baturay takımız.
Hala konuşuyor bak. Baturay bendensin.
3'e 1.
Hocam ayıptır.
Siktir.
Baturay ayıp ediyorsun ha.
3'e 1.
Uğur Baturay ben.
Baturay team olmamız lazım.
Güzel.
Boku yedin sen oğlum.
Vallahi seni öldürmeyeceğim kanka.
Geçen el sattın beni.
Yanlışlıkla oldu.
Silahlar dahil. Ateş yok değil mi?
Ateş yok.
Ya!
Baturay bak Uğur'u öldürdüm, benden ol.
<laughs>
Atma. Bak sana sıkmıyorum. Önümdesin, sıkmıyorum sana.
Zaten sıkamazsın. Bomba atman gerekiyor.
Emin misin?
Bomba atman gerekiyor.
Burası yalnız Enes'in video. <laughs> Ne istediğini yapacak.
Baturay checkpoint'e gitmedi amına koyayım.
Bak bak görürsün.
<laughs> Enes'i patlatmak uğruna.
<laughs> Ayıp ediyorsun ha. Ben sana...
Arkamdan bomba attığını yakaladım seni, gördüm.
Kanka sen bana şey yapıyorsun diye attım.
Baturay beni patlatma sakın.
Sakın sakın aynen.
Sakın abi sakın. Iıı!
Hayır düştüm aşağı.
Beni öldürdü.
Uğur'u öldürdüm. Aa gidiyorum beyler.
Ben kaldım burada.
Aa!
Ben kaldım burada.
Baraja çarptım amına koyayım.
Adamsın Baturay.
Takım arkadaşıyız. Allah kaldım.
Aa, niye? Niye ben?
Ben piç miyim amına koyayım?
O
Baturay neden?
<laughs>
Baturay.
proximity'ydi o. Proximity'ydi.
Fuck you.
Beyler ben kıça bala geçtim.
Ya nasıl ya?
Ve Baturay da gidiyor.
Kaldım burada. Kaldım burada, yapamıyorum.
Am kafalı gel buraya.
Ay.
<laughs> Proximity yerleştirme sakın.
Bakarım.
Hayır.
Koşarak geliyorum amına koyayım dur. <laughs> Tekne takıldı benim.
Oh, oh, yaptım yaptım yaptım.
Gözünüz açık gidin beyler.
Uğur gel.
Gözünüz açık gidin.
<laughs>
Baturay!
<laughs> Uyarmıştım ama ben.
Lan göt kadar yana koyuyorsun.
Ben koşarak gidiyorum amına koyayım.
Oğlum ben geçen elde de bu yarışta birinci olmuştum lan.
Ben koşarak gidiyorum.
Yine birinci olacağım.
<laughs>
Dın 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 dın. Beyler gelin.
Enes.
Aa! Mervan yapma. Mervan silah yok.
Enes.
Mervan dur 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 dur.
Acımayın amına koyun onu.
Mervan!
Ay ya Baturay.
Silah atıyorum.
Baturay.
Baturay öldürdü amına koyayım.
Aa bir daha. Oha. Kendi takım arkadaşlarımı patlatıyorum.
Abi şerefsiz bakın.
Senin fantazin ne?
Bilerek olmuyor oğlum, sizin gözünüz açık gitmeniz <laughs> gerekiyor.
Baturay neden?
<laughs> Oğlum adamlar ilerlemiyordu lan.
Lan göt kadar yolda zaten neyini görüyor?
Abi yapam.
Oha yok.
Ne kadar şerefsiz bir çocuk ya.
Loven.
Sonuncu benim.
Bak koşarak gidiyorum abi. <laughs>
Diyorum ki takım arkadaşı olalım.
Sen demin beni vurdun oğlum.
Mervan gelirsen arkana bineceğim gel.
Yanlışlıkla oldu oğlum o.
Geliyorum Uğur geliyorum.
Belki güvenimi kazanabilirsin bilmiyorum.
Beyler gözünüze dikkat edin. Dikkat edin.
Ya abi.
<laughs> Gözünüze dikkat edin.
Sen Enes sen de mi koydun?
Hayır. O benim M60'ım var lan.
Doğru söyle.
Dur tamam ben checkpoint'e geldim, hadi ilerle.
Oha.
Mervan yine öldü.
Abi arkamda öldü adam.
Baturay nasıl beceriyorsun amına koyayım?
Sudan git.
Neden sudan gideyim kanka?
Jet ski karaya çıkarsa diye önlem almıştım.
<laughs> Beyler karadan gidin.
<laughs>
Karadan gidin.
Hayır hayır hayır, gerçekten orada karadan gitme. Orayı hatırlıyorum Mervan. Heh, oralardan gidebilirsin aynen.
Harbi mi?
Çok
Kanka sen
Adam
kenardan gider.
bitirdin mi?
bitirmiş ya lan.
Ben birinci oldum çoktan oğlum.
Abi ben nasıl bitireceğim?
<laughs> Beyler geldiniz mi checkpoint'e?
Bu
Bin o jet
Evet.
patlamış.
ski'ye.
Kanka bu patlamış, binemiyorum.
Neyse checkpoint alana kadar koş.
Ya abi ayıp ya.
<laughs> Checkpoint'e kadar koşuyor mu? Jet ski'niz yok mu lan sizin?
Ayıp değil mi ya bu? Enes bitirme lan.
Ben bitiriyorum beyler.
Kanka bitirme be.
Beyler.
Ama ben size dikkat edin demiştim ya.
Beyler puan farkı önemli şey.
Baturay çok köpeksin. <laughs>
Ama cidden amacım sizi öldürmek değildi.
Beyler puan farkı önemli şey. NDNG team yeniyor şu an. Oturay NDNG olmamız lazım bizim.
<laughs>
Düşman olmaman lazım.
Sen satıyorsun.
Tamam satmayacağım.
Söz ver.
Söz.
Efendim?
Bak yaptı küçüğünü almış.
Yemin ediyorum ben seçmedim. Yemin ediyorum çünkü bu haritada kazanamayacağımı biliyordum.
Abi ayıp ya.
Bununla kazanamam ki oğlum ben.
Evet.
Adam buraya almış.
Yemin ediyorum ben seçmedim.
<laughs>
Bakın yemin ediyorum ben seçmedim. Benim bugum var.
<laughs>
Ben burayı kazanamam biliyordum çünkü bu haritayı. Bilerek Brawler'ı seçmedim ben. Bana Brawler verdi. Buradan nasıl çıkayım oğlum ben şimdi?
Baturay ya. Tamam seni savunuyorum kanka.
Ben buradan nasıl çıkayım oğlum?
<laughs>
Tamam.
Abi bir...
Ben kanka ben de çıkamıyorum.
Bakın kilitli yarışlarda
Sikeceğim. <laughs> Beyler ben hala gelemedim.
Gidiyor.
Siz neredesiniz?
Gidiyoruz biz.
Çok çok gitti.
Aa.
koyayım ben en baştaki checkpoint'i alamıyorum daha.
Düşemedim. <laughs>
Beni de bekleyin, beni de bekleyin. Beni de bekleyin.
Gidiyor.
DNF kalacak.
Hemen bitirelim Uğur, hemen bitirelim.
Evet.
Ben de insanım, göt kafalılar. Baturay yarışı bitiremeyeceksin.
<laughs>
Evet DNF olacağım.
<laughs>
Amık oyunu yüzünden ya.
Oğlum fantezi yapıyoruz, geri geri gidiyoruz biz.
Kanka size bizim için bitireceğim.
La.
Kaldım burada oğlum.
<laughs>
Hiçbir şey yapmıyorum.
Dur dur. Erman siktir git.
Oyun başında kaldı.
Kanka pardon.
<laughs>
<laughs>
Böyle piç piç gülüyordum, sıçtım ağzına.
<laughs>
<laughs>
Allah.
Bok gibi kaldım <laughs> amına koyayım.
<laughs> Kanka bari onlara engel ol da it falan gidemesinler.
İlk checkpoint.
Bu benim, yapma bana.
Hayır Baturay biz takımız.
Baturay benim.
Hiçbir şey yapamıyorum zaten.
Baturay biz takımız.
<laughs> Kanka git onları düşür, bir şey yap.
Bak. Ben seni izleyeceğim, tamam hadi.
Baturay hayır biz takımız.
<laughs>
Baturay biz takımız.
Enes takip ediyorum.
Onları düşür. Ne?
Seni takip ediyorum kanka, nereye gidersen oraya gideceğim.
Kanka onları düşür, onları.
Yalnız hissediyorum kendimi, anlayış göster.
<laughs>
<laughs>
Geldi.
Kanka düşür düşür, Uğur'u düşür. Hani takımdık lan?
Neredeler? Aa! Neredeler? Aa burada işte Uğur. Neyini düşüreyim?
İndir Uğur'u.
Zaten yerde.
Mervan nerede?
Tamam bak gidiyor.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyor?
Düşürsene Uğur'u.
Nerede oğlum, nerede?
Lan nasıl göremiyorsun?
Kocaman arabayı
<laughs>
Ha, Mervan burada.
<laughs> göremiyorum.
Mervan burada. Dur dur, Mervan'ı yakalayacağım ben.
Ben gidiyorum.
Gitmesini engelle.
Baturay ayıp. Baturay ayıp.
Bir şey yap.
Yapıyorum.
Baturay gel sıkıyorsa buradan geç.
Allah kahretsin onu. <laughs>
<laughs>
Kanka kal. Aa çıktım. Helal be.
Etrafından dolaş.
Lan küçük fare gibi çıktı.
Etrafından dolaş.
<laughs>
Dur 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 dur, hallediyorum. Vallahi hallettim, ters.
Uğur yavaş git Uğur.
Aşağı.
Hayır. TRF kalacaksın. Buradan nasıl çıktın lan harbiden Baturay?
Hayır.
Bir dakika ya yeter, bir git şuradan ya. Bir git şuradan ya.
Oğlum o benden daha güçlü.
<laughs> Kanka indir onu.
Yardıma ihtiyaç.
Kanka finish line'dayım.
Kanka indir onu.
Dur dur, deniyorum, deniyorum, deniyorum.
İndir onu kanka.
Oha bir dakika, buradan checkpoint'e uçabilirim. Bunu başarabilirim. Oh
Kanka uçsan ne olacak, adamı indir.
<laughs> Kazandım kanka.
Mervan bitirdi. Uğur'u indir Baturay, Uğur'u indir.
yetişemiyorum.
GG.
Uğur geliyor, Uğur'u indir.
Yapabilecek bir şeyim yok.
<laughs>
<laughs>
Uğur'u indir. Checkpoint'e çıkamadım amına koyayım.
Vur vur.
<laughs>
Vur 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 vur.
Enes'e vur, Enes'e vur.
Aa, 18 saniye kaldı, yapamadım. Hadi.
Hadi Enes. Başarabilirsin.
Hayır.
Kanka dur, yapmaya çalışıyorum.
Aa, yaptı ya.
Hayır ya, yaptı ya.
Hadi.
Düştü.
Aha aha
Düşmedi.
Hadi 7 6
aha. Hadi hadi.
Yaptı.
5 4
Ya yaptı ya.
Yaptı.
3 2.
Of ya.
Aaaa!
Acaba durdursam mıydım lan? Puanlamada önüme geçti.
Durdursaydın keşke.
Önüne geçti.
Neyse.
Biz takımız şerefsiz.
Takımdık artık.
Nasıl neler?
Tamam takımız takımız.
<laughs>
Sadece ufak bir düşünce. <laughs>
Ana ana.
Sesli düşünce.
Ama ki GTA'sı ya. Arabamı vermedi bana.
Adam bir sola sokuyor, bir sağa sokuyor ya. Biraz daha çek, aferin aferin. Baba elimden bu kadar geliyor. Eline sokayım hadi. Seni sevdim biliyorsun. Amık veledi. Böyle basit bir yerde ölerek aklımı sikeyim ben. Ben de mobil oyun yapmayı düşünüyorum gençler. Acaba oynar mısınız? Oynar.